Herkese merhabalar. Ben matematik öğretmeni Selahattin Hoca. Bugün sekizinci sınıflarımızla beraberiz. sekizinci sınıf çalışma kitabını çözmeye başlamıştık. Şimdi yirmi bir ile otuz arasındaki soruları çözeceğiz. Hazırsanız yirmi birinci sorumuzdan başlayalım. Tavuk, kaz ve koyunların bulunduğu bir çiftlikteki hayvanların dağılımı aşağıdaki daire grafiğinde verilmi-, gösterilmiştir. Bu çiftlikteki kazların sayısı altmıştır. Tavukların sayısı koyunların sayısının bir bölü üç kadardır. Grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi verilenlerimizi bir düzenleyelim. Diyor ki tavukların sayısı koyunların sayısının bir bölü üç kadardır. O zaman koyunların sayısı tavukların üç katı olması gerekiyor. Tavukların hemen e, derecesine bakıyorum. Kaç derece? Açısı seksen derece. O zaman koyunlar üç katı olacak. Yani iki yüz kırk derece olacak. Şurayı iki yüz kırk derece yapıyoruz. Bunlar iki yüz kırk derece ise kazlara ne kadar kalıyor? Ee, iki yüz kırk, seksen daha üç yüz yirmi, üç yüz altmıştan üç yüz yirmi çıkar. kırk derece kalıyor. Kazlara da kırk derece kaldı. Biraz daha görünen bir renk yapalım. kırk derece. Evet. Şimdi şıklarımızı okumaya başlarım. Tavukların sayısı kazların sayısının iki katıdır. Tavukların derecesi kaç? seksen. Kazların kırk. Demek ki bunların sayısı da birbirinin iki katı olacak. Çünkü dereceleri tavukların sayısı seksen, kazlarınki kırk. seksen kırkın iki katıdır. Bu doğru olacak. Bu çiftlikte toplam beş yüz kırk tane hayvan vardır. O, ne diyoruz? Ee, kazların sayısı bize verilmişti burada. altmış dememiş miydi? O zaman diyoruz ki kırk derece altmış hayvan ediyorsa üç yüz altmış derece tüm hayvanları istiyor ya. üç yüz altmış derece kaç tane eder? Burası çarpı dokuz değil midir? Demek ki burası da çarpı dokuz olacak. Soru işareti eşittir altmış çarpı dokuz. O da eşittir beş yüz kırk hayvan yapacaktır. Demek ki ikinci şıkkımız da doğru. C şıkkına geçiyorum. Koyunların sayısı diğer tüm hayvanların sayısının yarısına eşittir. Koyunların derecesi kaçtı? iki yüz kırk. Diğer tüm hayvanlara ne kadar kalıyor? yüz yirmi. Hayır, bize demiş ki yarısı, yarısı değil, iki katıdır. Koyunların sayısı diğer tüm hayvanların sayısının iki katı olmalıydı. O yüzden cevabımız C şıkkı. D şıkkını da okuyalım. Daire grafiğinde koyunları gösteren merkez açı iki yüz kırk derecedir. Evet, doğrudur. iki yüz kırk derecedir. Evet, cevabımız C şıkkı. Geçiyorum yirmi ikinci sorumuza. yirmi ikinci sorumuzda sığmadığı için bunu böldüm. Bir beyaz eşya mağazasının iki bin on dokuz yılına ait enerji sınıflarına göre buzdolabı satışları sütun grafiğinde verilmiştir.
Buzdolaplarında meydana gelen motor, motor arızaları, arızasından dolayı iki bin on dokuz yılında satılan her enerji sınıfındaki buzdolaplarından yüzde onu geri alınmıştır. Buna göre geri alınmayan buzdolabı sayısının enerji sınıfına göre dağılımını gösteren daire grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bunların sayısı kaç mesela? A plus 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 bu yetmiş değil mi? yüzde onu ne ediyor? yetmişin yüzde onu on bölü yüzle çarptığımız zaman bunlar ne götürür? yedi yapar. O yüzden yedi tanesi geri iade edilmiştir. Kaç tane kalır? yetmişten yedi çıkardığımız zaman altmış üç. Diğerine geliyorum. A plus plus'a geldim. seksen tane vardı. seksenin yüzde onu ne olur? on bölü yüzle çarptığımız zaman yüzde onunu bulmak için sekiz olur. Bu da sekiz tane iade ettiğimiz zaman yetmiş iki tane kalıyor. Geldik A plus'a. yüz tane vardı. yüzde onu on yapıyor. Yani doksan tane kalır. Şu diğerine geliyorum. elli tane var. elli çarpı on bölü yüz. Bunlar gider. beş kalır. elliden beş çıkardığımız zaman kırk beş tane kalıyor. Şimdi bu verilerimizi diğer tarafa aktaralım. Sorumuz sığmadığı için ikiye böldüm. Şu şekilde bu buradaki grafiklerimizi aktaralım. Şurada bir kenarda yazayım önce. Ee, A plus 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 kaç taneydi? altmış üç tane. A plus plus yetmiş iki tane. A plus doksan tane. A sınıfı da kırk beş tane. Şimdi ben şıkları incelerken şöyle bir e, yol izleyebilirim. Şimdi bu A plus'ların sayısı doksan, bununki kırk beş. A plus'ların sayısının A sınıfına göre iki kat olması gerekiyor. Açısının da gene iki kat olması gerekiyor. Şıklarımı inceleyeyim bakalım. A plus'ın e, e, açısı kaç? yüz yirmi. A'nın kaç? altmış. Bakın bu sağladı. A plus'ın kaç burada? elli. A plus e, A sınıfının yüz. Bak bu iki kat olmuş. O yüzden bu olmadı. A plus'ın iki kat olması gerekiyordu. Bu olmadı. A plus yüz elli. Bakalım A yetmiş beş mi? Hayır, otuz. Bu da gitti. D şıkkına geliyorum. D şıkkında A plus ne verilmiş? altmış beş. Yarısı otuz iki buçuk olması gerekiyordu. Ama otuz, e, kırk dört verilmiş. Bu da olmadı. Cevabımız A şıkkı diyebiliriz. Böyle bir yol izleyebiliriz. Eğer bu yolu bilmiyorsak ne yapacağız? Hepsini toplayacağız. Kaç yapacak bunların toplamı? sıfır, on üç, on üç daha yirmi altı, yirmi yedi. E diyeceğiz ki üç yüz altmış derece iki yüz yetmiş dolap ediyorsa mesela hangisininkini bulalım? Ee, A'nınkini bulalım. kırk beş e, dolap, şuraya yazdık soru işareti. Şunu çözdüğümüz zaman soru işareti zaten e, ne olacaktır? altmış çıkacaktır. Şunu çözdüğümüz zaman. Evet, cevabımız A şıkkı olacak.
Evet. Geçiyorum diğer sorumuza. yirmi üçüncü sorumuz gene aynı şekilde ekrana sığmadığı için e, ikiye böldüm. Mehmet ve Alp aşağıda verilen hesap makinesiyle e, sadece üç basamaklı sayılar kullanarak işlemler yapacaktır. Şimdi Mehmet ve Alp'in yaptığı işlem adımları aşağıdaki gibidir demiş. E, Mehmet'in yaptığı işlemler birinci adım e, kök tuşuna basıyor, karekök tuşuna basıyor. E, ikinci adımda üç basamaklı en büyük tam kare sayıyı yazıyor. Üçüncü adımda eşittir tuşuna basıyor. Dördüncü adımda ekranda sayının karekökü görünüyor. Mehmet görünen sonucu not ediyor. Hemen bunun sonucunu bir bulalım. Bir karekök tuşuna bastık. üç basamaklı en büyük tam kare sayıyı yazıyor. Kaçtır? dokuz yüz altmış birdir. Ee, otuz ikinin karesi bin yirmi dört yapıyor. otuz birin karesi dokuz yüz altmış bir yapıyor. Yani en büyük üç basamaklı en büyük tam karemiz dokuz yüz altmış birdir. Evet, sonra bunu hesaplıyor. Kaç çıkacak? otuz bir çıkacak. Sonra bunu not alıyor. otuz bir. İkincisine geliyorum. İkincisine ne yapıyor? Gene bu karekök tuşuna basıyor. Rakamlar farklı. üç basamaklı en küçük tam kare sayı yazıyor. En küçük tam kare sayıları yazalım üç basamaklı. onun karesi yüz. Rakamlar farklı olmadığı için çiziyoruz. on birin karesi yüz yirmi bir. Rakamlar farklı olmadığı için çiziyoruz. Olmadığı için. on ikinin karesi yüz kırk dört. Rakamlar farklı olmadığı için gene çiziyoruz. on üçün karesi yüz altmış dokuz. Farklı mı? Evet, hepsi farklı. yüz altmış dokuz. Karekök tuşuna bastığımız zaman on üç olur. Evet. otuz bir ve on üç. Bunlar da C şıkkımızda var. Geçiyorum diğer sorumuza. Evet, diğer sorumuzda sıfır kilogram ile yüz kilogram arasındaki kütleleri tartabilen özel bir tartı ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Tartı tattı, tarttığı kütleyi ikinci kısımda gösteriyor. Eğer kütle tam kare ise bu kütlenin karekökü birinci kısımda gösteriliyor. Tam kare değilse birinci kısımda sıfır yazıyor. Oluşan sayı tartılan ürünün kodunu oluşturuyor. Örneğin e, tartılan karpuzun kütlesi yirmi beş kilogramdır. İkinci kısımda yirmi beş, birinci kısımda ise yirmi beşin karekökü olan beş yazmaktadır. Ekranda yazan sayı tartılan karpuzun kodunu oluşturmaktadır. Tartılan karpuzun kodu beş yüz yirmi beştir. Bir örnek vermiş bize. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu tartıda tartılan bir ürünün kodu olamaz demiş. Şimdi bu A şıkkını inceleyelim. A şıkkında sıfır, yirmi dört. Şimdi son ikincisi tam kare mi? Hayır. Değil. O zaman başlarına getiriyordu tam kare olmadığında sıfır yazması gerekiyordu. Evet, o zaman bu bir kod olabilir. Bu gitti. İkincisine geliyorum. üç yüz dokuz.
Son iki sayımıza bakıyoruz. Kaç? sıfır dokuz. Tam kare mi dokuz? Evet. dokuzun karekökünü aldığımız zaman ne olur? üç olur. Evet. Onu da buraya yazmış. Bu da bir kod olabilir. C şıkkına geçiyorum. yedi yüz kırk dokuz kırk dokuz. Son iki sayımıza bakıyoruz. kırk dokuz karekökünü aldığımız zaman karekök kırk dokuz yedi oluyor. Onu da buraya yazmış. Bu da olabilir. Diğerine geçiyorum. sekiz yüz altmış. Şu son iki sayısına bakıyorum. Tam kare mi? Hayır. Tam kare olmadığı zaman buraya ne yazması gerekiyordu? sıfır yazması gerekiyordu ama ne yazmış? sekiz yazmış. Evet. Cevabımız D şıkkı. Geçiyorum yirmi beşinci sorumuza. yirmi beşinci sorumuzda bir seksek oyunu var. Seksek oynayan Buket başlangıç noktasından elindeki taşı fırlatıyor. Buket'in taşı attığı taş yedi numaralı bölgenin içinde kaldığına göre taşın başlangıç noktasına olan uzaklığı metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi ne yapmış? Burada yedi, e, yedinin içerisinde kalmış değil mi? Bakalım. Başlangıç noktası burası. Burası elli santim. elli daha yüz. elli daha yüz elli. elli daha iki yüz. Yani şurası sınır iki yüz. Burası sonuna kadar geldiği zaman bu da iki yüz elli. Yani iki yüz ile iki yüz santimetre ile iki yüz elli santimetre arasındadır. Yani bu da metre cinsinden dediği için iki metre ile iki buçuk metre arasındadır. Bakalım şıklarımızı inceleyelim. Hangisi iki ile iki buçuk arasındadır? Birincisini inceleyelim. bir küçüktür, karekök bir küçüktür, kök üç küçüktür, kök dört. Yani bir ile iki arasındadır bu. O yüzden bu değildir. İkincisine geçiyorum. Kök beş, kök dört ile kök dokuz arasındadır. Yani iki ile üç arasındadır değil mi? E bu bakalım iki ile üç arasında hangisine daha yakın? Zaten burada bunun hemen dibinde. Yani iki virgül bir gibi bir şey. Yani iki ile iki buçuk arasındadır. Cevabımız B şıkkı diyorum. Evet, geçiyorum yirmi altıncı sorumuza. yirmi altıncı sorumuzda Burcu bir bilgisayar oyunu oynamaktadır. Oyunu oynarken birinci ve ikinci kutuda bulunan kareköklü ifadelerden birer tane seçer ve seçmiş olduğu bu iki sayıyı çarpar. Burcu sayıları seçip çarptığında sonucu bir doğal sayı olarak bulmaktadır. Buna göre Burcu'nun bulduğu sonucun alabileceği en büyük değer ile en küçük değer arasındaki fark kaçtır demiş. Şimdi bu değerleri bir düzenleyelim. Kök otuz kök otuz olarak kalıyor. Kök yirmi yedi üç kök üç, kök kırk beş üç kök beş, kök sekiz iki kök iki, kök kırk sekiz dört kök üç, yüz yirmi sekiz sekiz kök iki, kök iki yüz yetmiş üç kök otuz oluyor.
Kök seksen dört kök beş oluyor. Şimdi bunları bir çarpalım. Çarptığında doğal sayı oluyor ya. O zaman kök içi aynı olanları birbiriyle çarpacağız. Kök otuz ile çarpıyoruz neyi? Kök otuz. Kök otuzlu olan üç kök otuzu çarpalım. üç kök otuz. Bunları çarptığımız zaman ne olur? üç çarpı kök otuz çarpı kök otuz otuz olur. üç çarpı otuz doksan bulunur. Birincisi bu şekilde. İkincisi bunlar gitti. İkincisi üç kök üç ile üç kök üç ile kök üçlü olan hangisi? dört kök üç. dört kök üçü çarpalım. dört kere üç on iki. Kök üç çarpı kök üç üçtür. on iki kere üç otuz altı bulunur. Bunlar da gitti. Kök üçlü olanlar da gitti. Geçiyorum kök beşli olanlara. üç kök beş. Kök beşli olan hangisi diğer tarafta? dört kök beş. Bunları çarpalım. dört kere üç on iki. Kök beş çarpı kök beş beş. on iki kere beş altmış. Bu da tamam. Ne kaldı geriye? Ee, geriye kök ikili olanlar kaldı. iki kök iki çarpı sekiz kök iki. sekiz kere iki on altı. Kök iki çarpı kök iki iki. on altı kere iki otuz iki. En büyüğü hangisi bunlardan? doksan. En küçüğü hangisi? otuz iki. doksandan otuz iki çıkardığımızda elli sekiz cevabını buluruz. Cevabımız A şıkkı. Evet, geçiyorum yirmi yedinci soruya. yirmi yedinci soruda aşağıdaki sayılardan kaç tanesi tam kare pozitif tam sayı değildir? İnceleyelim. Birincisi değil. Değil bu. İkincisi onun karesi tam karedir. Üçüncüsü değil. yüz doksan altı on dördün karesidir. iki yüz yirmi beş on beşin karesidir. bir birin karesidir. yüz yetmiş dört değildir. yüz yirmi, yüz on bir değildir. iki yüz seksen dokuz on yedinin karesidir. üç yüz yirmi beş değildir. dokuz üçün karesidir. yüz kırk sekiz değildir. yirmi beş beşin karesidir. yüz kırk dört on ikinin karesidir. yüz yirmi bir on birin karesidir. yüz elli altı değildir. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tanesi pozitif tam kare değildir. Evet, geçiyorum yirmi sekizinci sorumuza. yirmi sekizinci sorumuzda aşağıdaki tablo bir sınıftaki öğrencilerin okul numaralarını ve isimlerini göstermektedir. Seher öğretmen okul numarası birden otuza kadar ardışık ilerleyen öğrencilerinden okul numarası tam kare pozitif tam sayı olan öğrencileri gezi kulübüne Olmayanları ise diğer kulüplere dağıtacaktır. Buna göre diğer kulüplerdeki öğrenci sayısı Gezi kulübündeki öğrencilerin sayısından kaç fazladır demiş. Şimdi hangileri Gezi kulübüne gidecek? Ee, tam kare olanlar. O zaman tam kare olanları yazalım. bir, birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş, altının karesi otuz altı ama birden otuza kadar dediği için onu almıyoruz. Burada duruyoruz. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş. beş kişi nereye gidecek? Geziye. Gezi kulübüne. E, geriye kaç kişi kaldı? yirmi beş kişi nereye gidecek? Diğer kulüpler. E, ne demiş? Kaç kişi fazladır demiş. yirmi beşten beş çıkardığımız zaman yirmi bulunur. Evet. Geçiyorum yirmi dokuzuncu sorumuza. yirmi dokuzuncu sorumuzda yukarıda verilen bir dolabın tüm kapakları eş ve kare şeklindedir. Bu kapaklardan bir tanesinin ön yüzünün alanı dokuz yüz altmış bir santimetre kare ise bu dolabın yüksekliği kaç santimetredir? Şimdi ne demiş bize? Bir tanesinin alanını vermiş. Bir, bir tanesini şöyle buraya çizelim. Bunun alanı kaç? dokuz yüz altmış bir. Bir kenarını bulmak için ne yapıyoruz? Kare kökünü alıyoruz. dokuz yüz altmış birin kare kökünü aldığımız zaman otuz bir bulunacaktır. Demek ki bunun bir kenarı kaç? otuz bir. otuz bir her bir kenarlar ne olacak? otuz bir olacak. Bizden bu yüksekliği istiyor. otuz bir kere dört yüz yirmi dört bulunacaktır. Cevabımız C şıkkı. Evet, geçiyorum otuzuncu ve son soruma. Diyor ki kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan üç karenin üst üste birleşmesiyle oluşan şeklin alanı yüz on altı santimetre kare ise şeklin tamamının çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? üç tane tam kareyi toplayacağız ve ne yapacak? yüz on altı. Bu tam karelerimiz hangileridir? on altı, otuz altı ve altmış dörttür. Bunları topladığımız zaman yüz on altı bulunacaktır. Yani burası dörde dört olacak şuralar. Bir dakika. Şuralar dörde dört olacak. Buralar altıya altı altıya altı buralar olacak. Neden? Çünkü bunların karekökünü aldığımız zaman bir kenarlarını buluruz hep. Bunların bir kenarını buluruz. Buralar da sekize sekiz olacak. sekiz, sekiz. Buraya iki kaldı. Burası altı. Burası dört olduğu için buraya da iki kaldı. Şimdi bunun çevresini bulalım. Çevresini bulurken şöyle bir taraftan başlayıp etrafında dönelim. dört, on, on sekiz, yirmi altı, otuz dört, otuz altı, kırk iki, kırk dört, şurayı yazmamışız dört, kırk sekiz, elli iki. Cevabımız kaç olacak? elli iki B şıkkı olacak. Evet, videomuz bu şekildeydi. Umarım faydası olmuştur. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.